Teşrik tekbirleri, Arifi günü sabah namazıyla başlayıp, bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar devam eder. 23 vakitte yapılan bu teşrik tekbirleri, Hanefilere göre vacip, Şafilere göre ise sünnettir. Teşrik tekbirleri nasıl yapılır peki? Hemen farz namazından sonra, Allahü Ekber, Allahü Ekber La ilahe illallah, Allahü Ekber Allahü Ekber, ve lillahi'l hamd Rabbim inşallah kurbanlarımızı şimdiden kabul eylesin Takva üzerine kurban kesmeyi inşallah ihsan eylesin bütün ümmeti Muhammed'in şimdiden kurban bayramı mübarek olsun.